Merhaba, e, burada bir proje yapmak istedim ve ev yaptım. Böyle okulda hem ödev olarak almıştım. Bir tane böyle kutularla ev yaptım ve evin şimdi santimlerine bakacağız nasıl yaptığımı. Alt bölümü böyle yirmi beş santim, şöyle böyle de yirmi beş yirmi altıya yaptım. Sonra şu üst taraftaki evlerin büyüklüğü, evlerin büyüklüğü bakalım on altı on beş santim. Şöyle şurası ay-, şöyle aynı dediğim gibi yirmi altı yirmi beş. Çatıları böyle keserek, şuraları eğerek böyle marketlerde boş kutulardan. Kürdanları şeyde A V M'lerde satılıyor. Oradan aldım. Karton zaten böyle karton şeyleri, depoları gibi var. Ve evde şurada üç tane evin birleşimi var. Alt kat, üst kat ve yan tarafta bir ev daha var. Ve şöyle çubuklardan yaptım balkon gibi şeyleri. Bu alt bölümleri alt bölümleri kutuların böyle kare yaparak kıpırdamaması için yaptım. Ve bunun maliyeti hiç olmadı. Sadece bir çubuklara para verdim. Bir de silikona. Silikon da zaten sıkıntı değildi. Böyle yaptım. Bir tane büyüğümün yardımıyla yaptım. O, ve şöyle e, çevresi var, görüntüsü var. Şöyle çevresi var. Şöyle.
Bir saniye.